Bildiğimiz gibi Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği, gönüllülük sözü de çok yerinde oturmuş. O ancak gönüllü ruh, ruh devam ettirebiliyor Türkiye'de ve böyle ülkelerde bu hareketleri. Edirne merkezi. E, amaç olarak Allah daha fazla bir resmi üyeliğimi de gerçekleştirmiş olabilirim. Ayten Hanım'ın isteği üzerine bu tüzüğü Coşkun Molla'yı unuttum tabii. Coşkun Molla <laughs> unutmak değil sıradaydı. Tüzüğü biz Coşkun Bey'le beraber hazırlamıştık. Hep ben ona danışarak, onunla tartışarak böyle bir tüzük hazırlamıştık. Hatta o dönemde tüzük e, il bazında onaylanmadı. Uluslararası faaliyet yapabilecek düzeyde olduğu düşüncesiyle Merkez İçişleri Bakanlığı'nın uzun süre incelenmesinden sonra onaylanmıştı. Sahip çevrenin korunmasına yönelik toplumsal bilincin geliştirilmesi derneğin temel amacıdır. Bu amaç doğrultusunda faaliyetler yürüterek merkezi, yerel kurum ve dinamiklerin görev ve sorumluluğunda olan çevresel etkisi olan ve olabilecek işlemleri takip ederek çevreye yapılan veya yapılacak olan geri dönüşümsüz.